Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. Günümüzde medyanın gücü tartışılmaz bir konudur. Çok gelişen ve herkesin ulaşabildiği yere kadar geniş bir alanı, hatta dünyamızı, evet, temsil eden bir iletişim vasıtası. Bu iletişim vasıtasından veya ağından kurtulmak mümkün değildir. Yani herkes bununla hemhal olurken bunun faydalarını, zararlarını hesap etmeleri gerekiyor. Özellikle çocuklarımızın bu iletişim ağından, yani internetten veya sosyal paylaşım sitelerinden veya videolarından yaşlarına göre mutlaka etkileniyor ve hayatlarında farklı farklı durumlar meydana geliyor. Yani bu sosyal medya dediğimiz şey çocuklarımızı rahatlıkla yönlendirebiliyor. Yani herhangi bir kişinin gelip çocuklarınıza vaaz etmesi gerekmiyor veya ikna etmesi gerekmiyor. Sosyal medya bunu yerine getiriyor. Dolayısıyla bu büyük bir nimet olmakla birlikte bunu doğru kullanmak önemli olandır. Doğru kullanılırsa bilgi açısından gerçekten çok şeylere ulaşmak mümkündür. Ancak günümüzde insanların çoğu bunu bilgiye ulaşmak için değil, farklı şeyler için kullanabiliyorlar. Dolayısıyla buna dikkat çekmek istiyorum. Özellikle çocuklarımız, Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ahlukum nara. Ey iman edenler, çocuklarınızı, ailenizi ateşten koruyunuz. Adeta bu sosyal medya dediğimiz şey yakılmış bir ateş gibidir. Eğer o ateşten istifade etmesini bilirseniz ısınırsınız, faydalanırsınız. Eğer istifade etmesini bilmezseniz yanarsınız. Dolayısıyla bu önemli bir olaydır. Çünkü ana babanın görevi çocuklarını güzel yetiştirmektir.
Bunu ihmal edemezler. Ediyorlarsa gerçekten büyük bir sorumluluğun altına girdiklerini unutmasınlar. Çünkü günümüzde görüyoruz. Küçük yaştaki çocuklar, 1 yaşında, 2 yaşındaki çocukların eline telefonlar veriliyor. Ve çocuk istediği şekilde farklı farklı paylaşım sitelerine giriyor ve orada bazı filmleri, çizgi filmlerini indirebiliyor ve farklı şeylere müşahit oluyor. Dolayısıyla çocuklarımız yalnız başına kontrolsüz bu şekilde bırakılması son derece yanlıştır ve sorumluluğu büyüktür. 1 yaşındaki çocuğa bu verilir mi? Tableti veriyorsunuz sussun diye ve siz kenara çekilip ne yapıyorsunuz? Mesaj yazıyorsunuz. Yani baba anne aynı evde artık fazla konuşmuyorlar. Neyle konuşuyorlar? İşte o akıllı telefonla görüşüyorlar. Çocuklar da kendi başlarına ne yapıyorlar? Yetişiyorlar. Bu çocukların psikolojik durumlarını düşünün. Bunlar büyüdükleri zaman nasıl bir insan olacaklar? Yani bütün her şey onların üzerinde mutlaka etki bırakıyor. Her şey etki bırakıyor. Özellikle bu medya son derece etki bırakıyor. Bilim adamları bu konuda söylediklerini yine internetten okuyabilirsiniz. Özellikle uyarıyorlar. Bu yaştaki çocuklara dikkat edin. Özellikle 18 yaşın altında okuyan çocuklara bu internetten uzak tutmak gibi tavsiyeleri var. Mesela 15-16 yaşlarına gelmiş bir çocuk okula gitmek istemiyor. Bunları biz görüyoruz, şahidiz. Çünkü niçin? Artık kendini ona vermiş. Her şeyi putu olmuş. Yani onunla belirli insanlara ulaşıyor ve onlarla ne yapıyor? Mesajlaşıyor. Chat yapıyor vesaire. Ve bu çocuğun psikolojisi bozuluyor ve hatta bazıları okulu bırakıyorlar. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Ey analar babalar! Çocuklarınıza öğreteceğiniz ilk şey nedir biliyor musunuz? Ona güzel bir isim vermek ve ardından ona sevgiyi öğretmenizdir. Sevgi. Çünkü bu tür çocuklar sevgisiz büyüyorlar ve kendi içlerine kapanıyorlar ve kendilerini adeta ifade edemiyorlar. Bunları biz görüyoruz. Çünkü aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde allimu evladekum el hubbe, çocuklarınıza sevgiyi öğretiniz. Çocuk sevemiyor. 20-30 yaşlarına gelmiş gençleri görüyoruz. Hatta 35-40 yaşlarına gelen insanlar var, evlenmiyorlar. İşte bundan dolayı.
Yani bunun etkileri fazladır. Doğru kullanılmazsa, doğru kullanılırsa büyük bir nimettir. Yani bilgi edinme açısından gerçekten büyük bir nimettir. Adeta bir bıçak gibidir. İnternet yani sosyal medya bir bıçak gibidir. Ne yapar? Eğer bıçağı güzel kullanırsanız, yemek yapmak için, soğan doğramak için vesaire bunun için güzeldir. Ancak başka şeyler için bunu kullanırsanız kötüdür. Yani sosyal medya böyle bir şeydir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sohbetimin başında okuduğum ayet-i kerimede ne buyuruluyor? Şimdi akıllı telefonumuza gelen her şey, her mesaj doğru mudur? Araştırmak lazım. İşte Rabbimiz Hucurat Suresinin 6. ayet-i kerimesinde bizleri uyarıyor ve ey iman edenler, size bir fasık, yani günahkar biri, özellikle bu tür şeylerle uğraşan, kötü işlerle uğraşan insanlar, ne bileyim bir gazeteci de olabilir, bir televizyoncu da olabilir vesaire, aklınıza gelebilecek herhangi bir muhabir olabilir. Bunları tabii tespit etmek lazım. Ne diyor? Bir haber getirdiği zaman onu araştırınız. Bak bunu Kur'an-ı Kerim bize ne yapıyor? Beyan ediyor. Ey müminler, siz böyle davranın. Şimdi vatandaş bir mesaj alıyor ve arkasından diyor ya şöyle şöyle bir olay oldu. Bir bakıyorsunuz yalan. Onun için değerli kardeşlerim, Türkiye'de bir zamanlar biliyorsunuz gazetelerde çıkmıştı. Hoca keçi çaldı diye haber çıkmış. Halbuki hocanın keçisi çalınmış. Bakınız nasıl bir terslik. Bunu bilerek yapıyorlar. Yani bu haberler masa başında efendim hazırlanıyor ve insanlara sunuluyor. İşte bu tür insanlar maalesef insanların algılarıyla oynuyorlar. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Ne diyor burada? O gelen haberi araştırınız. Hemen teslim olmayınız. Hemen doğruluğuna inanmayınız. Araştırın. Olabilir ki bilmeden, bilmeden bir millete ne yaparsınız? Kötülük yaparsınız ve sonradan pişman olursunuz. Dolayısıyla bu ayet-i kerime aslında her şeyi bize ne yapıyor? Anlatıyor. Medyanın evet faydaları var, zararları var. Bilim adamları bunları ne yapıyor? Anlatıyorlar. Özellikle bir kişi hakkında bir şey çıktığı zaman adam araştırmaksızın sosyal medyada hemen ne yapıyor? Efendim küfrü basıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bir Müslüman böyle bir şey yapabilir mi? Yapmamalı. Hatta Müslüman olmayan için de aynı şey geçerlidir. Dolayısıyla bu sosyal medyanın mutlaka bir etik kuralları olması lazım. Ahlaki kuralları olması lazım. Hangi ahlak prensiplerine göre bu sosyal paylaşım siteleri insanlar tarafından kullanılacak? Bununla ilgili hukuksal bir düzenleme getirilmesi lazım ki bu şeylerden kurtulmuş olalım.
Onun için değerli kardeşlerim, bu konularda elimizden geldiği kadar evet çocuklarımızı bu telefonlardan uzaklaştıralım. Küçük çocuklarımızı, bunlara dikkat edelim. Ancak büyüyen çocuklarımız zaten nasıl kullanacaklarını biliyorlar. Özellikle ana babanın bunları öğretmesi lazım. Bir çocuk nasıl yürüyecek? Onu bekleyen tehlikeler nelerdir? Bunları ve hayata nasıl bakmalı? Dünyaya niçin geldi? Niçin yaşıyor? Niçin ölüp gidiyor? Bunları bir ana baba mutlaka çocuğuna öğretmelidir. Çünkü bunun sorumluluğu çok büyüktür. Ve Kur'an-ı Kerim'de işte bir de Lokman Suresinin 6. ayet-i kerimesi var ki orada lehvel hadis diye geçen bir tabir var. Yani onlar ne yaparlar? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَوْهَ الْحَدِيث diye efendim geçen ayet-i kerimede insanlardan bazıları vardır ki o boş sözleri satın alırlar. Ha, boş söz derken evet sadece söz değil. O sözü taşıyacak vasıtaları almak, bunlar bir bütün olarak düşünmek lazım. Adam sırf efendim insanlara iyilik için değil, insanları farklı yere sürmek ve onlardan çıkar elde etmek için farklı şeyler yapabiliyor. Dolayısıyla burada yani boş sözden kasıt odur. Yani insana faydası olmayan, Allah'tan efendim uzaklaştıran ve dolayısıyla dünya hayatını ve ahiret hayatını berbat eden efendim bir oyunla karşı karşıya olduğumuzu bu ayet-i kerime ne yapıyor? Bize beyan ediyor, bizi uyarıyor. İşte Kur'an ve sünneti bu şekilde anlamamız lazım. Yani günümüzün penceresinden oraya bakmak lazım. Tabii sosyal medya ile farklı farklı şeyler de söylenebilir. Ancak kısa olarak bu şekilde bunu ifade ettik. Ve özellikle Facebook'tur, Instagram'dır, ondan sonra Twitter'dır vesaire diğer bazı sitelerde var. Sosyal paylaşım siteleri var. Bunlar milyarlarca insan ne yapıyor? Bunları takip ediyor. Ve iyi şeyler için bu nimeti kullanmak elbette ki görevimiz olmalıdır. Bütün insanlık için efendim görevimiz olmalıdır diye söylüyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.